Orhun Türkçesinde sayılar kısmına geldik arkadaşlar. Birincisi asıl sayılar. 8, 10, 80 gibi külü çorda geçer. 3, 9, 10, 90 bu şekilde ifade edilir. Irk bitikte 29, 500, 500, 700, 700 gibi veya Tonikuk'ta 4 ifadesi geçer. 2000, 2000, 7000, 7000 şeklinde geçer. Sayılar kısmını, Orhun Türkçesindeki sayılar kısmını ÖSYM pek sormuyor daha doğrusu. Yani özellikle sayılar üzerine bir soru sorulabilecek kadar detaylı bir konu değildir. Bilge Kağan da ayrıca şöyle bir kullanım da vardır. Bir tümen artuku 7000, yani 17.000 ifadesi. 1 20 11 Mayan Çor'da, 2 20 12 veya 3 20 13, 4 20 14, 5 20 15, 6 20 16. Yani burada 20'den önce gelen bir sayıyla beraber onluk düzende ifade edilir. 7 20 17, 8 20 18, 9 20 19, 1 30, 30 21. Bakın küçük bir ifade kendinden önceki ifade eder. Mesela burada 20, 5 20 diyeceksiniz ki acaba 25 değil, 15, 1 30 diyeceksiniz ki acaba 31 mi? Değil, 21, 2 30, 22, 3 30, 23, 5 30, 25. Yani şu 5, şu 3, şu 2, şu 1. Şuradaki ifade ise kendinden 10 aşağısını ifade edecek şekilde düzenlenir. Şimdi yukarıda sıralanan iki haneli sayılar şu kalıba göre ifade edilirdi. Bakın, sayı sözü artı onluk hane. Şunun gibi mesela 8, 20. Bu kaçı ifade eder? 8, 20, 18. Şimdi diyeceksiniz ki burası 28 artı ne etti? 28. O şekilde değil. Örneğin 28 sayısını söylemek için önce sayı sözü yerine 8'i, sonra da sayı ifadesi 20'yi aştığı için 3 onluk haneye geçilmiş olduğunu anlarız. Yani 10 eksiği gelir ve kalıptaki onluk hane yerine 30'u koyarız. Şimdi 30'u koyduğumuzda da neyi ifade etmiş olur? 20'yi ifade etmiş. 40 30'u, 50 40'ı şeklinde. Böyle bir mantık var. Mesela Türkiye Türkçesinde 28, Orhun Türkçesinde 8-30 denkliğini kolayca bulabiliriz. <clears throat> Basit bir şey ama tabi dediğim gibi bu sadece bunun üzerine ÖSYM bir soru sormaz. Ha, metnin içinde sayılar geçer ama sadece aşağıdakilerden hangisi yanlış ifade edilmiştir gibi şıklarda işte 5 30 falan bu tarz bir soru gelmez. Orhun yazıtlarında 30'dan sonraki sayılar artuku fazlası artı sözcüğü getirilerek de yapılmıştır. Mesela 30 artuku 1 31. Mesela 1 40 olarak da geçmektedir bu ifade. 30 artı 8 38, 40 artı 7 47 şeklinde böyle de ifade edilebilir. Ama mesela 3 20'nin 23 değil de 13 olduğunu da unutmayın. Veya 5 30'un 35 değil de 25 olduğunu unutmayınız. Sıra sayıları Orhun Türkçesinde sıra sayıları şu şekilde geçer. Birinci, ilk, önce için ilki, en ilk, en ilki sözcükleri kullanılmıştır. Birinci, ilk önce için ilki, en ilk. Bir tümen artuku 7000 su ilki. Bakın 17.000 asker birinci, ilki, birinci. İlki su taşıkmış erti. İlk kez ordu dışarı çıkmış. En ilk, ilk önce şeklinde gibi. N ve NT eki var. Bu ekler iki sayısı üzerine gelerek ikinci anlamında sıra sayı adı yapmışlardır. Ekin ve ekinti. İkinci ordu, ekinti kün, ikinci gün şeklinde ifadesi vardır. Başka ekinti kün yine ikinci gün şeklinde NC eki vardır. Türkiye Türkçesinde birinci ve ikinci dışındaki sıra sayıları bu ekle yapılır. Bakın birinci nasıl yapılıyordu? 2. İkinci nasıl yapılıyordu? NT eki getirilerek değil mi? Ve N eki getirilerek. Birinci ve ikincinin dışındakiler artık nasıl yapılıyor? NC eki getirilerek. Üçüncü yani üçüncü. Törtünç dördüncü. Burada beşinç bakın beşinci. Yetinç yedinci. Onunç onuncu. Yegirminç yirmisine veya yirminci şeklinde. Bir yegirminç, pardon buranın tamamına bakmamız gerekiyormuş. Bir yegirmi neydi? 11 değil mi? 11. <clears throat> Topluluk sayıları. Orhun Türkçesinde topluluk sayıları agun ekiyle yapılabilir. Bazenleri bu neyi getirebiliyoruz. Bodun, ilik, ikegu, boltu kınta. Bakın halk ve hükümdar iki parça olduğunda ikegu, iki parça olduğunda iki egü şeklindedir. Üçe gün, üç egün yani üçümüz, topluluk. Tabgaç, Oğuz, Kıtan, Büçegü, bu üç egü yani bu üçü.
Katlama sayıları. Şimdi bir tane asıl sayı olacak. Mesela 4. Ondan sonra siz yanına yolu getireceksiniz. Yol, sefer ve üçüncü kişi iyelik ekini getireceksiniz. Bir yılka 4 yolu savaş sunuştum. Bir yılda 4 kez, 4 defa. Katlama nedir? Genelde kezle ifade edilir değil mi? Bir yılka biş yolu. Biş yolu sunuştumuz. Bir yılda 5 kez savaştık. 40 artı 7. 47 yolu. 47 kez ordu sevk etmiş şeklinde ifade edilir. Bir diğer ifade edilmesi ise katlama sayıları iki şekilde. Birincisi bu, pardon üçüncü şekilde. Asıl sayı mesela 3. Sonra diyor ki katayı getireceksin. Kat, katmak, ilave etmek. 3 kata tegzinti uybat. 3 kez dolandı. İkinci kata, ikinci kez. Üçüncüsü nasıl yapılır? Asıl sayılar da tek başlarına katlama sayısı olarak kullanılabilir mesela. İlteriş Kağan, Bilgesün, 3'ün Alpin, 3'ün Tabgaçka, 7 20 sunuştu, Kıtanka 7 sünüştü, Oğuzka 5 sünüştü. İlteriş Hakan akıllı olduğu için, cesur olduğu için Çinlilerle 17, 7 20, 17, Kıtaylarla 7, şurta, 7, 7 demek. Oğuzlarla 5 kez savaştı. 5 savaştı. Normalde metnin içinde, orijinalinde bu kezler geçmez. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Sayıları, kuralları basittir. Zaten çok fazla muazzam detaylı bir döneme sahip değil Orhun Türkçesi. Biz sadece kitabeler üzerinden detaylı bir şekilde gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.